Z kuşağı denince aklınıza ne geliyor? Özgürlükçü, sorgulayıcı, kuralları sevmeyen ama adalete aşırı duyarlı bir nesil mi? Evet, peki bu nesil inanç ve ahlak değerleriyle nasıl buluşur? Gelin iki bin yirmi dört bakış açısıyla konuşalım. Şimdi bazılarınız diyor ki hocam ahlak dediniz eskilerin bize dayatması. İlginç. Yani büyüklerin baskısı olmadan herkes düzensiz mi yaşayacak? O zaman neden Z kuşağı adaletsizliğe en çok isyan eden nesil? Demek ki mesele baskı değil, doğruyu bulmak. Bakın modern dünyada her şey değişti. Ama ahlakın ve inancın özü değişmedi. Çünkü insanlar hala güvene, sadakate, adalete ve dürüstlüğe değer veriyor. Bunlar modası geçmeyen gerçekler. Tek fark ne? Eski usul dayatmaları çalıştırmamak, yani bunu yapmazsan yanarsın demek yerine bunu yaparsan hem kendin hem toplum kazanır demek gerekiyor. Düşünün ki bir online oyun oynuyorsunuz. Oyun kurallarını kimse takip etmiyor. Hile yapanlar kazanır değil mi? Sistem çöker ve oyundan zevk alamazsın. İnanç ve ahlak değerleri de hayatın oyun kuralları. Eğer kimse ahlaki sorumluluk taşımazsa sonunda hepimiz kaybederiz. Bak, Z kuşağı olarak saygı duyulmak istiyorsun, değil mi? Ama saygıyı hak etmek için önce senin de başkalarına saygı duyman lazım. Mesela dürüstlük senin için çok önemli ama yalan söylersen başkalarından nasıl dürüstlük bekleyeceksin? İşte ahlak bu kadar basit ve mantıklı. Gençler, ahlak ve inanç yaşlı kuşakların baskısı değil, insanoğlunun huzur reçetesidir. Bu nasıl sağlanır? Eski metotlarla değil, Z kuşağının diliyle anlatılmalı. Yani sevmeden olmaz, dayatmayla hiç olmaz. Mantıkla anlatılırsa harika olur. Yani arkadaşlar, ahlak ve inanç değerleri eski mi? Belki şekil olarak evet ama ihtiyacımız olan şey mi? Kesinlikle. Sonuçta Wi-Fi şifresi olmadan yaşayan bir nesil, yaşayamayan bir nesille karşı karşıyayız. Bağlantıyı koparmamak gerekiyor.